Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayınımda tekrar sizlerle buluşmak, kavuşmak çok güzel. Sorgun Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun ikinci bölümünün çekimine başladım. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyi Allah'a şükür. Hangi kanal?
YouTube'da Aytekin Tanrıverdi.
Hı.
Şimdi seni çekiyorum. Pazartesi günde yayınlayacağım. Kanalımı takip edersin. Beğeni de bulursun. Yorum yaparsın.
Hı.
İnşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Tanıyalım, isim ne?
İbrahim.
İbrahim abi, Sorgunlu musun?
Çekerek.
Çekerek.
Hı hı. Aldık satamıyor ha işte.
Kaç aldığını sormayayım ama kaça satıyorsun?
8'er lira istiyorum.
850 lira istiyorsun.
10 tanesine 80 lira diyorum.
10 tane düve.
Tosun diyor değil.
Ha.
Tosun.
Tosun pardon. 10 tane tosun. Seneye kurban. Allah'ın izniyle. İnşallah satarsın.
İnşallah, inşallah.
Kendine dikkat et. Sorgun'da güzel mallar var bugün pazarda ya. Fiyatları da güzel tabi. Selamun aleyküm. Ne istiyoruz abi bunlara?
Abi bunlara 8'er buçuk lira diyor.
8'er buçuk.
Üst üste.
Üst üste. Kaç aylık bunlar?
6, 7, 8.
Evet. Şu ortadaki biraz büyük.
O da 8, 8, 9 aylık o da. Bunlar da mı şimdi?
Ha.
Büyüğe ne istiyor? Ona 12 lira istiyor.
İnşallah satarsın abim. Burada da kurbanlıklar varmış arkadaşın. Bunlara ne diyoruz abi?
Bunlar 11'er diyorum abi.
11.000 TL. Pazarlıkları var. Abi bir tanesi kaçıyordu. Fazla tutmayalım arkadaşı. Görüşürüz abim. 11.000 TL. Arkadaşlar burada bir takipçim var. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsim neydi?
Mehmet.
Sorgunlu musun?
Sarıkaya ilçesinden, Baraklı köyündenim.
Anladım. Malların var mıydı?
Evet, burada bir 4 tane hayvan getirmiştik.
He.
2 tanesinin satışını yaptık ama 2 tanesi kaldı, bekliyoruz.
Kaldı mı? Bekliyor. Hangileri? Şöyle gösterelim.
Burada.
Şu simenteller mi?
Evet, simental ve yerli ırk olan.
Şu iki büyük olan mı?
Evet, iki büyük olan kaldı. Evet.
Kaç aylık onlar?
Evet, 14 aylık.
14 aylık. O seneye kurban olur.
Evet. Seneye kurban kapak atarsa yani.
Kapak doğru.
Aynen.
Fiyat ne diyoruz bu ikisine?
12.000 TL istedik iki tanesine.
Çifti. 12.000.
Çifti 12.000 TL.
İnşallah satarsın abicim.
İnşallah, teşekkürler. Kolay gelsin.
Kendine dikkat et. Beğeni de bulunmayı, yorum yapmayı unutma bak.
Tamam, teşekkürler.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Sizden de.
La 17 sene malın. 17, 17.
Mehmet abi sana verdim 18 milyara. Hayırlı olsun.
Allah
Hayırlı olsun. Kaça? 18'e.
18'e.
Hayırlı olsun abi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim sana.
Nereye gideceksin?
Erzurum'a.
Erzurum'a sevgiler buradan.
He, inşallah teşekkür ederim.
Pazartesi günü oradayım inşallah.
İnşallah.
Dayım kaliteyi aldı gene.
Yani.
Bu pazarda kalite mal zaten ben alacağım.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun kardeşim.
Allah razı olsun.
Şu diğerlerinin de fiyatlarını öğrenelim.
Diğerleri bu 15 abi.
Bu 15 mi?
Bu 15, bu da 10 abi.
Bu ne kadar süt veriyor?
O da 30-32 kilo sütü var abi.
Bu da kaç dedin?
Buna da 10 lira istiyoruz, 13-14 kilo sütü var abi orta.
Evet. Şöyle şuradan çekeyim şöyle abi. Oradan güneş buraya birazcık.
Aynen abi.
Hayırlısı olsun diyelim.
Sağ ol abi, teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Burada da düvelerimiz var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin?
İyi Allah'a şükür abi, sen nasılsın?
Elhamdülillah. Ne istiyoruz bu düvelere?
Bunlara beşer diyoruz abi.
Beşer diyoruz. Kaç aylık bunlar?
Evet abi. 9-10 aylık.
Soran var mı?
Var abi.
Ne fiyat veriyorlar? Sen bir fiyat söylüyorsun ama gelenler de bir şey diyordur.
46 veriyorlar.
Anladım.
45 veriyorlar.
Evet. İnşallah satarsın.
Hayırlısı olsun abi ya.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Allah razı olsun abi, görüşürüz.
Arkadaşlar burada da buzağlı ineklerimiz var. Sahibi de yanımda.
Evet abi.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
İsim ne abi?
Murat.
Murat.
Evet.
Nereden geldiniz?
Çorum'dan.
Çorum'dan.
Evet.
Ne diyoruz bu ineklere abim?
13 lira abi.
12.
13.
13.
Evet.
Buna 13'lük. O da aynı mı?
Aynı, ikisi de 13.
Üstü 13. Evet arkadaşlar. Sorgundan inek almak isteyen olursa Sorgun'a gelsin. Abim aynı zamanda Çorum'daymış.
Evet. Evet.
Pazartesi günü de Çorum'da.
Evet abi. Pazartesi günü Çorum'da.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah hayırlısı.
Hayırlısı. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Sağ ol abi.
Şurada tohumluk boğalarımızı diyelim. Fiyat ne diyoruz bunlara?
15'er buçuk abi.
Hayırlısı olsun inşallah. Şu düveleri de soralım.
Fiyattan da
5.50.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Tanıyalım isim.
İsim Mustafa Şahbaz abi.
Mustafa abim. Bu düvelere ne diyoruz?
Bunlara üst üste 7550 lira diyoruz abi.
7500 lira.
Evet abi.
Şu baştakiler kaba birazcık.
Onlar da kaba, bunlar da ufak abi. Ortalaması 7500 lira. Bunlar ister damızlık ister 2022 kurbanlık olarak da besleyebilirler. İsterse damızlık da yapabilir.
Aynen. Evet.
Düvelerimiz A kalite.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah abi nasip.
Nasip. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Eyvallah abi.
Burayı çekiyorum. Dayı da beni de çek, beni de çek diyor. Çekiyorum ha. Seni de çekiyorum. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
İsim ne abi?
Zekeriya Çetin.
Zekeriya Çetin abim. Nereden geldin? Buralı mısın? Bu düvelere ne diyorsun?
Düvelere 6300 diyorum abi.
6000 6300. Şöyle bir daha çekelim. Genelde 5,5 mu veriyor? İnşallah satarsın abi. Allah'a emanet ol. Burada da düveler var. Selamun aleyküm abim.
Aleyküm selam abi.
Nasılsın, iyisin?
İyi Allah'a şükür abi. Sizler nasılsınız?
Çekimlere devam, durmak yok.
İyi ya. Allah
Pazarları çekelim, insanlar fiyatları görsün.
Aynen. Abi biz bu develer 14'ten 55'er lira diyor. Kurbanlık yayılmış.
14 lira, 14 tane.
Aha, 5500 lira diyor tanesine.
Tanesini. Soran var mı?
Soran çok. Soran çok da alan yok. Millet korkuyor. Yem fiyatlarından korkuyor. Kurban nasıl gidecek diye korkuyor. Şu anda herkes bir telaşta şu anda.
Evet, sıkıntı var.
Saman fiyatı da düştü, yem fiyatı da düştü ama yine de millette bir telaş var. Alan satan yok.
Bir bakmışsın önümüzdeki ay ya da önümüzdeki günler bir açılmış, takır takır satıyorsun.
Hayırlısı bayım, kısmet bakıyoruz. Ama açılacağı da garanti.
İnşallah.
Millet şu anda ödeme ayı ya.
Evet.
Bir ay iki ay sonra geri açılır bunlar.
İnşallah inşallah. Görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun abi, kendine iyi bak.
Allah razı olsun. Ne istiyor bunlara ya? Ne istiyoruz bunlara?
25,5 abi.
Üçüne.
Evet.
Şöyle çekelim. Yuları bıraktı gitti. <laughs> Onlar bıçaklık. İnşallah satarsın abim.
Amin amin.
Selamun aleyküm abi.
Aleyküm selam.
Buralı mısın?
Evet abi. Saraykent.
Saraykentlisin.
Evet abi.
Saraykentli Oktay abi var. Bağlum pazarında tanıştık.
Evet.
İnşallah onu da bir ziyaret edeceğiz.
Evet abi.
Ne diyoruz? Bunlar kaç aylık?
Bunlar 4'er aylık, 5'er aylık abi.
Evet.
Bunlara 37'şer istiyoruz abi.
3700.
Evet abi.
Soran var mı?
Çok az.
Çok az. İnşallah satarsın abi.
İnşallah abi.
Hoş bulduk. Tanıyalım. İsim?
İbrahim Kargi.
Buralısın.
Evet, Sarıkayalıyım.
Sarıkayalısın. Bunlar kaç aylık?
Bunlar buzağı da, bunlar 3'er 4'er aylık anca abi.
3 ay 4 aylık. Ne diyoruz fiyat?
Fiyat bunları 5 lira diyorum da 4'er buçuğa vereceğim.
İnşallah. Soran var mı?
Hiç de soran yok müdürüm, yalana kulağı asma. Piyasa Allah bullak, yem pahalıya kimse mal almak istemiyor.
Aynen. İnşallah düzelir.
İnşallah inşallah. Temennimiz o.
İnşallah satarsın. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
İnşallah. Teşekkür ederim. Yolun açık olsun kardeşim.
Allah razı olsun. Selamun aleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne istiyoruz buna?
Buna 9,5 diyor.
9,5. Bıçaklık, damızlık olur diyor.
Damızlık vasfı yüksek yani 15-16 litre günlük sütü var.
Oo, çok güzel. İnşallah satarsın abi.
Hayırlısı olsun bak.
Hayırlısı. Allah'a emanet, görüşürüz. Selamun aleyküm, nasılsın?
Aleykümselam.
Çoktan beri görmüyordum seni ya.
Gelmiyorsun ki sen.
3 hafta ara ver dedim. Dinlendim.
Diyor sen pazara gidiyor.
Doğru söylüyorsun. Ne istiyorsun bunlara?
Çok. Valla düğü 53 lira diyor abi. Satış yok ki.
Dur, anlamadım. Kaç para?
5300 abi.
5300. Bunlar düve. Seneye kurban olur mu?
Garanti abi.
Kapak atarsa olur diyorsun. İnşallah satarsın abi.
Satarız inşallah abi ya. Sen ne yapıyorsun? Nerelerdesin? İyisin.
Valla bir 3 hafta bir dinlendik. Bayağı bir yoğunduk yani. Bütün yıl koştur koştur bütün pazarlara. Şimdi tekrar başladık.
Doğru abi.
Turhal pazarı nasıl?
Turhal'a dün gitmedim de orada aynı abi ya.
Böyle durgun. Durgun. Hayırlısı.
Fiyatları yüksek. Saman fiyatı yüksek.
Doğru. Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol, sen de Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
Hangisi? Yakup! Tek kaç para la ben şunu?
Ben bir konuşma yapayım dayı.
Geç.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen bana sor.
Orada buralı mısın?
Buralıyım abi. Yozgat'ın Saraykent Sarayüzü köyündenim ben.
Hayvancılıkla uğraşıyorsun.
Hayvancılıkla uğraşıyorum evet.
Mal getirdin mi?
Evet getirdim. Hayvanları sattık çok şükür. Yakıt çok pahalı. Yakıttan şikayetçiyik biz.
Evet. Yem de pahalı.
Hani bunu tabii yem başını aldı gitti.
Ondan da şikayetçisin.
Saman bir kez aynı o durumda.
Yine sen malını satmışsın bak, satamayanlar var.
Ya satamayanlar da Cenab-ı Allah inşallah büyük bir kısmetler nasip eyler.
İnşallah.
Evet.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Kendine dikkat et.
Memleketimize gelirsen bir çay ikram edebiliriz inşallah. Yemeğimizi, çayımızı.
İnşallah.
Oldu, teşekkür ederim abi.
Eyvallah abim. Şu abi de mallarını çekiyordum. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Seni tanıyalım abi.
İsmim Ayhan.
Ayhan abim.
Kadışehri Halıköy'ünden.
Kırşehir.
Kadışehri Halıköy. Evet.
Bunları getirmişsin.
Evet abim.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 7'şer buçuk istiyoruz.
Arkadaşlar burada Çorum'da çekmiştim. Selamun aleyküm abim.
Aleyküm selam abi.
Sen de benim gibi fazla fazla geziyorsun.
Hoş geldiniz. Aynen öyle abi. Burası Yozgat Sorgun Hayvan Pazarı. Pazarımızda genel olarak simenter, damızlık inek, damızlık dana mevcuttur. Afyon, Çorum, efendime söyleyeyim Sivas, Kayseri bu yörelerimizden alıcılarımız yani yoğunlukla geliyordu. Şu aralar biraz yemlerden dolayı malda çekme var. Bilmiyorum, devletin de buna bir el atmasını istiyor.
İnşallah.
İnşallah abi. İşin rast gelsin.
Bugün bu inekleri getirmişsin.
İnekleri getirdik. Bunlar Çorum'dan bu yanını geziyor. Satamadık. Aşağı yukarı 2-3 haftadır bu mal bizimle beraber kardeş oldu diyebilirim yani abi.
Ne istiyoruz bunlara?
Evet.
En azından şimdi duyan
Bunlara 4,5, 7, 4,5, 4 lira öyle gidiyor yani abi. Aynen abiciğim.
İnşallah satarsın.
İnşallah abi. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Sağ ol abi, sen de işin rast gelsin. Sağ ol.
Sağ olasın. Burada da buzalarımız var. Sahibi de yanında. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam abi.
Tanıyalım isim.
Veys Yaman abi. Yozgat Sarıkayalıyım.
Reis abi. Evet, Yozgat Sarıkaya.
Evet.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 13 lira diyorum abi üçüne.
Üçüne 13 bin lira.
Evet.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah abi.
Kendine dikkat et. Allah'a emanet ol.
İşin rast gelsin abi, sağ olasın.
Sağ olasın. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizi gördüm daha iyi oldum.
Allah razı olsun. Her pazar beraberiz herhalde.
Vallahi öyle yani, ne yapalım artık birlikte. Ben de yakında alacağım elime, ben de satacağım.
Bu işe başlamayın.
Niye?
Sonu iyi değil çünkü. İstikrarsızlık var.
İnşallah iyi olacak.
İnşallah hep onu temenni ediyoruz.
Ya işte yem olsun, girdi maliyetlerimiz olsun, bunlar hepsi bizim sıkıntılarımız. Yoksa mal şu anda gerçekten uygun. Buradaki malımız uygun ama ithale bakarak gene uygun. Ama girdi maliyetleri bizi perişan ediyor. O yüzden insanlar alıp da besleyemiyor.
Evet.
Yemin torbasından dolayı.
Aynen.
O sıkıntılar var. Yoksa hayvan uygun.
Evet. Bunlara ne istiyoruz?
Biz bunlara 8'er lira diyoruz da 7800'e kadar vereceğiz.
7800'e kadar vereceğiz.
Aynen öyle.
Kaç aylıktı bunlar?
Bunlar ortalama 10 ile 11 aylık, 12 aylık arası.
Anladım.
Evet.
İnşallah satarsın.
Hayırlısı.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Teşekkürler, sağ olasın.
12 müdahale diyor ki yem ocağımızı basın.
Allah kolaylık versin, ne diyeyim.
Yem haşatımızı çıkarttık.
Selamun aleyküm abi, nasılsın?
Aleykümselam Aytekin abi, iyiyim. Sen nasılsın?
Vallahi çekimlere devam.
Nasıl işlerin, iyi mi?
Sizin iyi olduğumu benimki de iyi oluyor. Yani siz varsanız biz de varız yani.
İyi, seninki de iyi, takip ediyorum. Takip ediyorum seni ben.
Evet, bu inek damızlık mı?
İşlerin güzel. Damızlık.
Şöyle çekeyim. Oradan ışık vuruyor. Kaç doğum yapmış?
İki doğum yapmış.
2 doğum yapmış. Fiyat ne diyoruz?
Fiyat 9,5 diyor.
9,5 diyoruz. İnşallah satarsın.
Allah razı olsun. İnşallah.
Allah'a emanet, görüşürüz. Burada da düveler var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyi Allah'a şükür, seni sormalı.
Çekimlere devam yani, sıkıntı yok.
Kolay gelsin, pazar pazar geziyorum bari.
Gezelim, millet görsün, piyasayı öğrensin.
Evet, doğru, fayda.
Borsayı belirleyelim, hayvan borsasını.
Aynen öyle.
Bu düvelere ne istiyoruz?
Bunlara 5200 diyor ha.
5200. Seneye kurban olur mu?
Olur.
Kapak atar diyorsun.
Atar kapı, rahat alır.
İnşallah satarsın abim.
Olsun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Hayırlısı var. Eyvallah, kendine iyi bak.
Burada da bir boğalık var. Selamun aleyküm. Ne istiyoruz buna?
Bu 16 istiyor abi.
16. İnşallah satarsın abim. Allah'a emanet, görüşürüz. Gidiyorsunuz mu ya?
Kaç lira diyorsun kardeş buna? Adam alsın.
Ne istiyoruz buna? O mu satıyor, sen mi satıyorsun?
Ben satıyorum.
Fiyat berabersiniz.
Beraberiz. 12,5 diyoruz, Tanas yanında.
Kaç lira istiyorsun?
12.000 lira mı?
12.500 Tanas yanında.
Tamam, onu da çekeceğim. Tanası dişi. 12.500.
Arkadaşlar Yozgat Sorgun canlı hayvan pazarında çekmiş olduğum ikinci bölümü de tamamlıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.